Herkese yeniden merhaba, ben Elif. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, videolarıma kısa bir ara vermek zorunda kaldım. Çünkü e, doğum yaptım. yirmi dokuz Nisan'da spinal anesteziyle sezaryenim gerçekleşti. Ee, şu an e, kızım Arya'yı uyuttum ve spinal anesteziyle e, sezeryan tecrübemi sizlerle paylaşmak istiyorum. Hadi başlayalım. Öncelikle hamileliğim süresi boyunca çok fazla pozitif doğum videosu izledim. E, bu videolarda hem e, başkalarının deneyimlerini e, dinlemek beni rahatlattı hem de e, doğum sürecime kesinlikle pozitif bir katkı sağladı. E, herkes bu süreci kolay atlatamayabilir. Çünkü hem anestezinin süresi hem de ağrı eşiği kişiden kişiye farklılık gösterebiliyor. E, ben bu videoyu hem anne adaylarına destek olmak için hem de doğuma pozitif bir şekilde hazırlanmaları için çekmek istedim. E, öncelikle normal doğum mu yoksa sezeryan mı bu konuda kararsız kalmıştım. E, sezaryanın da normal doğumun da kendi içinde avantajları ve dezavantajları vardı. E, ben internlik yıllarımda e, hem normal doğuma hem de sezaryana girdim ve birçok ameliyata girdim. E, fakat insanın hamileliği bambaşka bir duygu. E, fazla bilgi sahibi olduğunuz için bazen e, bu süreç zorlaşabiliyor. E, ben bu sürece karar verirken hem kendi hekimimin hem de doktor arkadaşlarımın tavsiyeleriyle e, planlı sezeryan oldum. E, sonuç olarak otuz sekiz hafta beş günlükken e, sezaryana alındım. E, ben ameliyattan bir gün önce inanılmaz heyecanlıydım. Aklıma birçok soru vardı. E, burada sağlık çalışanı olmak e, aslında dezavantaj gibi. Çünkü birçok şey bildiğiniz için e, negatif şeyler düşünebiliyorsunuz ve süreç biraz daha zorlaşabiliyor. Bence önemli olan kendinizi rahatlatmanız ve hekiminize güvenerek hareket etmeniz. Ben de bu şekilde kendimi rahatlattım. Sezaryandan bir gün önce çok güzel bir uyku uyudum. Saat sekizde hastane yatışım yapıldı. Yine damar yolum açıldı, kolumdan açıldı. Ve beş dakika sonra da N S T işlemlerim gerçekleşti. Ve daha sonra da ameliyathaneye alındım. Ameliyathaneye eşimle birlikte geçtim. Eşimin yanında olması bana gerçekten güven verdi. Benim ameliyatta en çok korktuğum nokta spinal anesteziydi. Hiç korktuğum gibi olmadı. Hem anestezi doktorum hem de ekibi çok güzel bir şekilde beni karşıladı. Pozitif şekilde anestezinin, spinal anesteziyi bana anlattılar ve rahatlamam gerektiğini söylediler ve ben öne eğildim. Öne eğildikten sonra çok hafif bir acı hissettim. Ondan sonra göğsümün altı E, tamamen uyuşmuştu iki dakika sonra. E, o sırada anestezi doktorum da kendi sezaryanından bahsetti. O da spinal anesteziyle sezeryan olmuştu. E, hem e, doğum anını rahat bir şekilde görebilmem için e, sedasyonun çok gerekli olmayacağını ama istersen de yapılabileceğini söyledi. Ben de sedasyon istemedim. E, sonrasında doktorum geldi ve sohbet etmeye başladık. Zaten sohbet sırasında operasyon başlamıştı. beş dakika sonra e, karnımda hafif bir baskı hissi hissettim ve e, o sırada da bebeğim Arya dünyaya gelmişti. E, kızım Arya kafasını çıkardığı anda e, ağlamaya başlamıştı ve e, o an benim için çok çok güzeldi, çok duygulandım. E, ve daha sonra da eşim göbek kordonunu kesti. E, sonrasında bebeğimin bakımı için yeni doğan ünitesine geçtiler. Eşim de e, oradaydı.
E, bebeğimin kontrolünde hafif bir solunum güçlüğü görüldü e, ve yeni doğan e, yoğun bakımda takip edilmesi gerekti. E, benim bebeğimde görülen solunum güçlüğü yeni doğanın geçici takipnesi olarak adlandırılıyor. E, bu hem sezaryanda hem de normal doğumda görülen bir komplikasyon ama sezaryanda daha çok ortaya çıkıyor. E, ve yeni doğan e, yoğun bakımda takip edilmesi gerekiyor. E, eşim bu süreçte bebekle ilgilenirken ben hala ameliyathanedeydim. E, cilt dikişlerim kapatılmak üzereydi ve on beş yirmi dakika içinde de beni servise aldılar. E, beş altı saat içinde e, göğsümün altındaki uyuşma tamamen geçmişti. Sondam çekildi ve yürümemi istediler. E, ilk yürüme süreci gerçekten çok zordu. Annem ve babam bana eşlik etti çünkü eşim bebekle ilgileniyordu. İlk kalkış biraz zor oldu ama dayanılmayacak bir ağrı kesinlikle değil ve yürüdükçe bu ağrılarınız geçiyor. Mutlaka bol bol yürümeniz gerekiyor. O gece doktorum katı bir şeyler yemememi önerdi. Ancak spinal anestezinin etkisi olan baş ağrısı komplikasyonunu azaltmak için de bol bol kahve ve su tüketmem gerekti. Zor olan bir durum da yataktan kalkarken ve doğrulurken de bu kesi yerleri de ağrı hissetmeniz. Bu gerçekten benim için sıkıntılıydı. E, hatta o gece bebeğim yoğun bakımda olduğu için servis yoğun bakım arası uzun bir yürüyüş yaptım. E, ve bu uzun yürüyüş de bana iyi geldi. E, o sırada da bebeğimi emzirdim. E, ertesi gün bebeğimin solunum güçlüğü geçmişti. E, kontrol tahlilleri iyiydi. Ben de gayet iyiydim. O yüzden e, taburcu olduk. E, bu durumda ben de çok rahatladım. Eve geldikten sonra üç dört gün boyunca ağrılar olabilmekte. E, doktorlar da bu ağrıları azaltmak için parol öneriyorlar ama benim ihtiyacım olmadı. Ben ilk gün bile bebeğimi kucağıma alabiliyordum. E, bir hafta sonrasında da tüm işlerimi halledebilecek durumdaydım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu bir süreç ve üstesinden geliyorsunuz. E, tabii burada sezeryan mı, normal doğum mu gibi bir soruya cevap vermek çok kolay değil. E, belki de bu tercihi yapmak hekiminizin inisiyatifinde olmalı. Bazen normal doğum seçseniz bile e, son dakika sezaryana geçiş olabiliyor. E, her iki yöntemin de kendine özgü komplikasyonları mevcut. Burada en önemli şey hekiminizle olan iletişiminiz. E, bu videoda sezeryan deneyimimi paylaştım. Umarım sizlere faydası olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.